Aleyküm selam. Evet arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Mallar tezgaha indi. Ara Faik'ten mi almıştım bunları? Mallar tezgaha indi. Arkadaşlar, kostümcüler, jumbocular, kepez, çift tepe. Çoğu dişi ağırlıklı. üç dört tane erkek var. Şöyle ufak yavrular var. Çoğu dişi ağırlıklı arkadaşlar. üç dört tane erkek var. Bu akşam cumartesi günü salon mezatımızda ve pazartesi günü canlı yayınımızda sizlerle bu kostümler olacak. İhtiyacı olan kaçırmasın. Boy, kasa, fizik, tepe, el, ayak, paça. <laughs> En kıllısından. Maşallah.
Abi niye
Bütün dostları bekleriz. Sür bu tarafa kurban.
Hani yok.
Başka size
Şu dişiye bak ya. Allah nazardan saklasın. Şu dişiyi pal erkeğe vuralım biz.
Bak bir tane bunların içinde bir ek erkek var. Şu kınalı var ya kapının arkasında.
Ha ha.
Onu vuracağım. Pal, er, pal erkeğe atayım onu. Hiç olmazsa oyalansın orada.
Bir tane ek erkek var.
Şuna bak ya. Arkadaşlar.
Bir tane de yavrular erkek çıkar işte. Bir, bir, bu erkek çıkar.
Bu erkek çıkar mı dişi mi?
Bir, bir erkek, o erkek çıkar. Dişi çıkarsa muhteşem bir şey olur. Karahan'a verdiğimiz dişi çıktı işte.
Onun yuva kardeşi. Aha.
Erkek mi abi?
Evet arkadaşlar, ihtiyacı olanlar kaçırmasın.
Bir de şu, bir de şu erkek çıkar abi.
Çok kaliteli yerden gelme.
O yavru erkeğe verdim.
Av baştaki ateşe bak abi. Geldi bak.
Maşallah. Evet arkadaşlar, cumartesi salon mezatımıza ve pazartesi günkü canlı yayınımıza tüm dostlarımız davetlidir. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.